Merhaba arkadaşlar. Atomun yapısı konusunda üçüncü dersimizdeyiz. Bu dersimizde atom çeşitlerini öğreneceğiz. Atom çeşitleriyle ilgili oldukça çok soru geliyor. O yüzden kolay bir konu. Bu derste mümkün olduğu kadar kavramları iyi bir şekilde öğrenip daha sonra soruları rahatlıkla çözmeye çalışacağız. Şimdi ilk olarak atom çeşitlerinden en önemlisi olan, belki de soruların içerisinde en çok karşımıza çıkan izotop atomu öğreneceğiz. Nedir öncelikle izotop atom? Bir bakalım. İzo kelimesini arkadaşlar eş olarak algılıyoruz Latince'de. Aynı eş anlama geliyor. Buradaki sondaki P de sizin için bir kopya sayılabilir. Yani aynı sayıda proton içermesi gerekiyor. Bu yüzden de tanımımızı proton sayısı aynı ama nötron sayısı farklı olan atomlar şeklinde söyleyebiliriz. Burada izotop atomlarda proton sayısının aynı olması bu elementleri birbirinin aynısı yapıyor arkadaşlar. Yani aynı elementten bahsediyoruz. Farklı bir element değil. Aynı elementin atomları, sadece nötronları birbirinden farklı olacak. O yüzden aslında sembolleri de aynı bunların gösterirken ama burada bir tane örneğimiz var. İlk örneğimiz hatta dikkat ederseniz H, D ve T şeklinde yazmışız. Bunlar hidrojenin izotopları. Hidrojen evrendeki ilk element olduğu için ona özel bir durum var. Hidrojenin izotoplarının ayrı sembolleri var ama hepsine isterseniz H D diyebilirsiniz. Bunlar aynı element oldukları için bakın şu şekilde proton sayıları aynı ama nötron sayıları farklı olacak. Hidrojenin nötronu yoktur arkadaşlar. O yüzden kütle numarası bir oluyor. Bu döteryum, bir tane nötronu var. O yüzden kütle numarası iki. Bu ise trityum, iki tane nötronu var. O yüzden de kütle numarası üç. Neymiş isimleri? Hidrojenin izotopları hidrojen, döteryum, D'den geliyor ve üç anlamına gelen triden dolayı trityum şeklinde bunları tanımlayabiliriz. İzotop atomlar diğer atomlar gibi değil. Çok önemli bir özellikleri var. Bunların kimyasal özellikleri aynı arkadaşlar. Evet, izotop atomların kimyasal özelliği aynıdır. Ama fiziksel özellikleri farklıdır. Aslına bakarsanız fiziksel özelliği aynı olan hiçbir şey yok. Bunu zamanında söylemişler. Aslında yani normalde baktığınız zaman her şeyin, bütün atom çeşitlerinin fiziksel özellikleri farklı. Biz de söylüyoruz. E, fiziksel özelliğinin aynı olabilmesi için proton sayısının, nötron sayısının, elektron sayısının Sıcaklığın, basıncın, her şeyin aynı olması gerekiyor ki böyle bir durumda zaten kendisi olur. O zaman doğal olarak zaten her şey aynı olmuş olur. Burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Evet, hidrojen, döteryum, trityum gibi izotop atomların kimyasal özelliklerinin aynı olduğunu söyledik. Aşağıda da çok popüler bir izotop atom çeşidi verdim size. Klorun izotopları, klor otuz beş ve otuz yedi kütle numarasına sahip olan izotoplar. Sizin de gördüğünüz gibi burada on sekiz, burada ise yirmi nötronumuz var. Yani proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı. Şimdi bunların şuradaki eksi bir ifadesi olmasa, yani elektron sayısı değişmemiş olsa kimyasal özellikleri aynı olacaktı. Ama burada elektron sayısı değiştiği anda arkadaşlar artık kimyasal özelliği de farklı olacak diyoruz. Buradan şöyle bir sonuca varabiliriz o zaman. Kimyasal özelliğin aynı olması için ne gerekiyormuş? Proton ve elektron aynı olmalı. Nötron sayısı farklı olsa da olur kimyasal özellik için diyebiliriz. Şimdi biz bazen sorularda arkadaşlar görebiliyoruz. Yine periyodik cetveli incelediğiniz zaman atom ağırlığının olduğu yerlerde görebiliyoruz. Elementimizin gördüğünüz gibi sol üst köşesinde, yani kütle numarasının olduğu yerde virgüllü, buçuklu bir sayı görüyoruz. otuz beş buçuk yazıyor. Şimdi bu neden? Sizce yarım nötron, yarım proton olabilir mi? Olamaz değil mi? Yani çeyrek elektron diye bir kavram olabilir mi? Olamaz. Peki bu buçuk ne? Hemen bunu şu şekilde açıklayalım. Aslında arkadaşlar klorun yukarıda da söyledik iki tane izotopu var. Bunlar klor on yedi otuz beş ve klor on yedi otuz yedi. Yani iki farklı kütle numarasına sahip olan izotoplarımız var. Bunlar doğada birlikte bulunuyorlar ve doğada birlikte bulunurlarken de aynı oranda bulunmuyorlar arkadaşlar. Diyelim ki siz gittiniz işte dağdan bayırdan e, işte bir kürek klor aldınız. Tabii ki böyle bir şey olmaz. Klor e, bir gaz. Esprisine söylüyorum. Klor aldınız. Bu aldığınız klorların hepsi aynı klor değil arkadaşlar. Yani nötron sayıları aynı değil. Klor otuz beş olan da var. Klor otuz yedi olan da var. Dolayısıyla burada bir hesaplama yaparken klor otuz beşe göre hesap yapsanız veya klor otuz yediye göre hesap yapsanız ama bir de deneyde gerçek bir sonuç için hesaplama yapsanız çıkan sonuçlar farklı olacak. Oysa bilimde ortak bir dilin olması gerekiyor. Yani burada sapmanın olmaması gerekiyor. Ne yapacağız o zaman? Ortalamasını alıyoruz arkadaşlar. Tabii şimdi diyebilirsiniz ki hocam otuz beş ve otuz yedinin ortalaması otuz altı. Niye otuz beş buçuk alıyoruz? Bunun da nedeni şu. Arkadaşlar doğada bulunan klorların yüzde yetmiş beşinin kütle numarasının otuz beş, yüzde yirmi beşinin ise kütle numarasının otuz yedi olduğu biliniyor. Bunların hepsi bütün elementler için bilinen değerler hesaplanmış. Yani günümüzde bunları biz biliyoruz. Dolayısıyla biz bunların Ortalama kütlesini alırken ortalama atom ağırlığında şöyle bir formüle başvuruyoruz. Kısaca ben bunu şöyle yazabilirim. Şuraya yazıyorum. Ortalama atom ağırlığı eşittir. Elementlerden birinin kütle numarasını doğada bulunma yüzdesiyle çarpıyorum. Diğer elementin kütle numarasını doğada bulunma yüzdesiyle çarpıyorum. Sonra bunu yüze bölüyorum arkadaşlar. Yani ortalamasını alırken bu şekilde alıyoruz. Eğer elementimizin üç tane izotopu varsa o zaman bu e, formülü ona göre uygulayabilirsiniz. Evet, çok popüler bir sorudan bahsedelim. Bir elementin bütün nötr atomlarında hangileri kesinlikle aynıdır? Şimdi öncelikle bir element dediği zaman aynı elementten bahsediyoruz. O yüzden aynı element olabilmesi için proton sayısının kesinlikle aynı olması gerekiyor. Sonrasında ise nötr atomlarında dediği için protonla elektron biliyorsunuz nötr atomlarda aynıydı. O yüzden elektron sayısının da aynı olması gerekiyor. Ama biraz önce öğrendik. Nötron sayısı aynı olmak zorunda değil. Çünkü izotop atom dediğimiz kavramlar var. O yüzden cevabımız bir üç. Kükürt elementinin doğada otuz iki ve otuz dört kütle numarasına sahip iki tane izotopunun olduğu biliniyor. Kükürdün ortalama atom ağırlığı otuz iki virgül yirmi beş ise bu izotopların bulunma yüzdeleri kaçtır? Biraz önce formülümüzü öğrenmiştik. Hemen uygulayalım. otuz iki nokta yirmi beş eşittir. Elementlerden birinin kütle numarası kaçtı arkadaşlar? otuz iki. Doğada bulunma yüzdesine x diyelim. Bilmiyoruz çünkü. Diğerine otuz dört çarpı y diyebiliriz ama daha kolay olsun. Doğrudan sonuca gidelim. yüz eksi x diyelim. Sonra da bölü yüz diyeceğiz. Burada hemen matematiksel işlemleri yaptığımız zaman arkadaşlar x'in seksen yedi buçuk olduğunu buluyoruz. Demek ki bunlar seksen yedi buçuğa on iki buçuk şeklinde doğada bulunuyorlar diyebiliriz. Yüzde seksen yedi buçuk, yüzde on iki buçuk. Başka bir soru. X elementinin oksijen sekiz on altı ile yaptığı iki ayrı X iki O bileşiğinin molekül kütleleri on sekiz ve yirmidir. Bunun sonuçlarına aşağıda bakacağız. Birincisinde demiş ki X'in bir ve iki kütle numarasına sahip izotopları vardır. Oluşan X iki O'ların kimyasal özellikleri aynıdır. Oluşan X iki O'ların yoğunlukları farklıdır diyor. Öncelikle neden elde ettiğimiz X iki O'lardan bir tanesi on sekiz kütle numarasına sahipken diğeri yirmi kütle numarasına sahip olabiliriz? Tabii konumuzdan dolayı da tahmin edebiliriz. Bunlar izotop olabilir. Ama biz yine de bir hesaplama yapalım. İki tane X'imiz var. Bir tane oksijenimiz var. Bir tane oksijenden kütle numarası on altı gelir. Hepsini toplayıp on sekize eşitlediğimde birinci bileşiğimizin içerisindeki X'in kütle numarasını bir, Aynı şekilde ikincide işlem yaptığımızda da arkadaşlar ikincisinde ise kütle numarasını iki bulmuş oluyoruz. Aslında bunlar kim? H iki O ve D iki O dediğimiz bileşikler. Yani bir tanesi bildiğimiz su, öbürü de ağır su olarak bilinen bir su çeşidi. Tabii ki bu su e, normalde görebileceğimiz bir su değil arkadaşlar. Nükleer reaktörlerde soğutma suyu olarak kullanılıyor. Ama kimyasal özellik olarak aynılar. Fakat fiziksel özellikleri tabii ki farklı. Zaten ağır su dedim. Hemen buradan yola çıkarak o zaman üçüncü öncülü de cevaplamış oluyorum. Yoğunlukları farklıdır. Oluşan X iki O'ların kimyasal özellikleri izotop olmalarından dolayı aynı. Çünkü izotop atomların kimyasal özelliklerinin aynı olduğunu söylemiştik. O yüzden her iki bileşiğin içerisindeki hidrojen ve döteryumun kimyasal özelliklerinin aynı olmasından dolayı oluşan bileşikler de aynı olacak. Evet, izoton atoma geldiğimizde hemen kopyamızı çekelim yine şuradan. İzo dediği için eş, aynı ve sonu ne ile bitmiş? Yani nötron sayısı aynı, proton sayısı farklı olan elementlerdir diyebiliriz. Bunların hiçbir özelliği yok arkadaşlar. Yani sadece böyle bir isim verilmiş. Çünkü proton sayıları farklı olduğu için aynı element falan değiller. Burada nötron sayıları aynı diye sakın fiziksel özelliği aynı gibi bir şey uydurmayalım. Öyle bir şey yok. Zaten fiziksel özelliği aynı olan hiçbir şey yok demiştik. Rastgele bakın sayılar veriyorum buraya. Nötronların olduğu yere geldim. Rastgele on yazdım. Protonların da gördüğünüz gibi farklı yazdım. Bunlar birbirinin izotonuymuş. Hem fiziksel hem de kimyasal özelliklerinin ne olduğunu söylemiştik? Farklı olduğunu söylemiştik. Benzer bir durum burada da var. İzobar atom. Burada da izo yani eş, sonra bar. Aslında bu bar arkadaşlar günümüzde de Türkçe'de kullanılıyor bazen. Çikolata barları falan diye söyleniyor. Bar bir kütleyi ifade eder. Mesela spor salonunda da yine bar e, kelimesi geçer. E, bar ağırlıkla ilgili, kütleyle ilgili bir kavramdır. O yüzden burada tanımımızı yaparken de şöyle yapacağız. Kütle numaraları aynı ama atom numaraları farklı olan elementler şeklinde tanımlayacağız. Yine atom numaraları farklı olduğu için arkadaşlar bunlar birbirinden farklı elementlerdir. Hiçbir özelliği yoktur. Sadece bir isimleri var gördüğünüz gibi. Ben de rastgele geliyorum kütle numaralarına. Gördüğünüz gibi aynı alıyorum. Ama atom numaralarını da şöyle farklı sayılar yazmış oluyorum ki bu sırada tabii nötron sayılarının da farklı geldiğini görmüş olduk. Bunların da gerek fiziksel gerek kimyasal özelliklerinin yine ne olduğunu söylüyoruz? Farklı olduğunu söylüyoruz.
Evet, çıkmış bir soru. Tabii kısaltılmış bir hali. Burada bir grafik verilmiş. Grafik şunu söylüyor. Grafiğin üzerinde üç tane doğru var arkadaşlar. Bu çizgilerin üzerinde çeşitli atomlar var. Yani burada X, Y, Z, T, burada A, B, C, D, E, F, G gibi. Bu grafikler üzerinde bulunan, çizgiler üzerinde bulunan elementlerin birbirlerinin neyi olduğunu size soruyor. Yani birbirlerinin izotopu mu gibi. Nasıl yapacağız? Hemen birinci grafiğe bakalım. Bakın birinci grafik boyunca proton sayıları değişiyor ama nötron sayısı sabit kalıyor, değil mi? O yüzden nötron sayısı aynı olduğu için birinci grafiğimiz izotonu temsil ediyor. E o zaman anladığınız olayı. Bakın ikinci grafikte de nötron değişiyor gördüğünüz gibi. Ne değişmiyor? Proton sayısı değişmiyor. O zaman bu da proton sayısı aynı olan izotopu tanımlıyor. Üçüncü grafiğimize gelelim. kırk beş derece burada çok önemli arkadaşlar. Tam bir doğru orantıyla artıp azalma var. Bakın buradaki element ile buradaki elementi incelediğinizde proton sayısı azalırken nötron sayısı artıyor. kırk beş derece sayesinde tam bir doğru orantı var. Yani bir azalırken bir artıyor, iki azalırken iki artıyor. Ve bu sayede ikisinin toplamı olan kütle numarası aynı kalıyor. E, kütle numarası aynı olunca biz buna ne diyorduk? İzobar diyorduk değil mi? O yüzden de üç numaralı grafiğimiz izobarı temsil etmiş olacak. Şimdi izoelektronik e, artık tahmin edebilirsiniz. İzo eş sayıda, aynı sayıda ne içermesi gerekiyor? Elektron. O yüzden hemen gelip buraya elektron sayıları aynı diyoruz değil mi? Şimdi burada çok önemli bir şey var arkadaşlar. Birinci bölümde T Y T'de bununla ilgili evet çok fazla, yani ikinci söyleyeceğim kısımla ilgili çok fazla soru gelmiyor ama e, A Y T'de ikinci bölümde özellikle bununla ilgili çok fazla soru var ve bunu şimdiden söylemem gerekecek. Tanımı yanlış yapmamam gerekiyor. Tabii ki örnekler üzerinde şimdi durmayacağız. İkinci bölümde daha çok duracağız. Ama şimdiden doğrusunu söyleyelim. Elektron sayıları ve dizilişleri aynı olan atom ve taneciklerdir. Aklınıza şu gelebilir. Hocam elektron sayısı aynı olunca zaten diziliş de aynı olmuyor mu? Hayır, olmuyor. Bu ileride modern atom modelinin içerisinde detaylı bir şekilde işleyeceğimiz ve göreceğimiz bir şey. Bunların da yine arkadaşlar gerek kimyasal özellikleri gerek fiziksel özelliklerinin farklı olduğunu ifade edelim. Şöyle bir örnek gösterelim hemen. Diyelim ki X ve Y elementlerimiz olsun. Bir tanesi dokuz eksi bir, bir tanesi de on bir artı bir olsun. Hemen geldik. Bakın burası on. Nasıl yapıyorduk? Eksi bir ile kaçı toplarsam bana dokuzu verir. onu toplarsam böyle buluyorduk. Burada aynı şekilde on diyoruz. Bunlar birbirinin izoelektroniği diyebiliriz. Ama küçük bir tüyo vereyim. Atom numarası yirminin üzerine çıktığı zaman işte dizilişle ilgili problemler oluyor. Zaten birinci bölümde de biz atom numarası yirminin üzerinde olanları öğrenmemiştik. Evet, son olarak allatrop atomlardan kısaca bahsetmek istiyorum. Allatrop atomlar yine aslında A Y T'de organik kimyanın başlangıcında da karşımıza çok çıkan bir konu. Ama şimdiden bir kısa bilgiyle kendisinden bahsetmiş olalım. Bunlar bir atom grubu aslında. Doğrudan iki tane atomu kıyaslamıyoruz. Aynı elementin atomlarının farklı sayı ve geometrik dizilişte bir araya gelmesiyle oluşmuş atom gruplarıdır. İsmini sıklıkla duymuşsunuzdur. Elmas. Bakın elmasın A örgüsüyle hemen yanında grafit. Grafit kalem ucudur arkadaşlar. Kömür gibi düşünebilirsiniz. Ee, A örgüleri, yapıları birbirinden farklı. Sağ tarafta başka yine allatrop çeşitleri de vermişim. Hatta grafitle ilgili çok ilginç bir bilgi vereyim size. Grafitte bakın ikili bağlar var. Grafitteki bu yapı sayesinde grafit ametaller içerisinde elektrik akımını ileten tek ametal diyebiliriz müfredatımızın içerisinde. Bu allatrop atomlarla ilgili bilmemiz gereken hemen şu bilgiyi verelim. Bunların tepkimeye girme istekleri yani aktiflikleri farklıdır. Örneğin elması yaktığınızda da bakın karbondioksit çıkıyor. Grafiti yaktığınızda da karbondioksit çıkıyor ama bunların tepkimeye girme hızları aynı değil. Yani aktiflikleri aynı değil. Grafit elmasa göre daha hızlı yanar. Elmas çok zor yanar arkadaşlar. Ağ örgüsünün çok sarmal ve düzenli, sert bir yapıda olmasından dolayı. Allatrop atomların aynı elementle tepkimesi sonucu oluşan ürünün formülü ve kimyasal özelliği aynıdır. Bakın allatrop atomların kimyasal özelliği aynıdır demedim. Böyle bir şey yok. Elmasla grafit aynı kimyasal özelliği göstermiyor. Ama ikisini de aynı elementle tepkimeye soktuğunuzda, örneğin oksijenle, ikisinden de karbondioksit çıkıyor ve bu açığa çıkan karbondioksitlerin gördüğünüz gibi hem formülleri hem de kimyasal özellikleri aynıdır. Bilmeniz gereken dört tane burada allatrop verdim. Karbonun allotropları elmas, grafit, fullerenler. Fullerenler e, yapay allatrop. Oksijen için oksijen gazı ve ozon gazı. Kükürt için rombik ve monoklinik kükürt. Fosfor için de kırmızı, beyaz fosfor bilmeniz gereken allatrop çeşitleri diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bu şekilde atom çeşitlerini de öğrenmiş olduk. Birinci bölüm yani T Y T atom kısmı bu kadar. Bir sonraki dersimizde ikinci bölüm yani A Y T modern, modern atom modelini göreceğiz. Ve gerçekten modern atom modelini gördüğümüz zaman konulara bakışımız daha da değişecek. Daha detaylı bir şekilde atomu öğrenmiş olacağız. Yeni değişen müfredatla birlikte artık e, Birinci bölümde de modern atom modelini öğreniyor olacağız. O yüzden artık özellikle yeni müfredattan gelenler için söyleyebiliriz. Onlar da modern atom modelini bilmek zorundalar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.